بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. بل أحياء. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Mazlum Gözenoğlu kardeşimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.
Sayın Valimiz salona teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Valim.
وسلام على المرسلين.
Hepiniz Şehit Mazlum Gözenoğlu'nun 3. sene devriyesinin onuruna okunan Mevlid-i Şerif iftar programına hoş geldiniz. Çok kıymetli depremzade kardeşlerimin acılarını yürekten paylaşıyorum. Acınız bizim acımız. Midyat'ta sizi konuk etmekten gurur duyuyoruz. Şerefler verdiniz. Bütün bu yıkım felaketinde, deprem felaketinde ülkemizi üzen, deprem felaketinde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımı, kardeşlerime Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, acil ailelerine sabırlar diliyorum. Her zamanki gibi sizler bizi yalnız bırakmadınız. Her zaman acımızı paylaştınız sizlerle, ekibinizle birlikte. Tekrar şeref verdiniz. Tekrar bizi onurlandırdınız.
Şehidimiz Mazlum Gözenoğlu'nun şehadete yürüyüşünün seneyi devriyesi münasebetiyle düzenlenen iftar programına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere şehadet makamı inancımıza göre peygamberlik makamından sonra gelen en yüce makamdır. Bu coğrafya vatan, millet, bayrak ve mukaddesat uğruna can feda edenlerin yurdudur. Hakka yürüyen her bir evladımız ise aziz vatanımızın ebedi bekçileridir.
Bir kez daha altını çizmek isterim ki bu toprakları bizlere vatan yapanların yakınlarına, ailesine, eşine ve çocuklarına hizmet etmek, acılarını hafifletmek, yaşamlarını kolaylaştırmak bizlerin en önemli görevidir. Devletimiz, milletimizle el ele, gönül gönüle pek çok badirenin üstesinden gelmeyi başarmıştır. Bizler de afet bölgesinden ilimize misafir ettiğimiz kardeşlerimize kadim kentimiz Mardin'in misafirperverliğini sonuna kadar göstereceğiz. Aşımızı, ekmeğimizi, evimizi paylaşacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaralarımızı hep birlikte saracağız. Ayağa hep birlikte kalkacak, birlikte yol yürümeye devam edeceğiz.
في سبيل الله أمواتا فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Hemd bê hed ji bo Xweda bê hesab, ew Xwedayê da me Quran xweş kitab. Ew Xwedayê bê şerîk û bê mîsal, ewwel û axir ew e hem bê zewal.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
جود محمد سيد المرسلين الذي ألبسه الله تاج النبوة وجعله
آتينا الصلاة.
على سيدنا وعلى آله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وصحبه وسلم.
Gece hakkı gören.
Sayın Valimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Aziz şehidimiz Mazlum Gözenoğlu'nun kıymetli babasının konuşması, Mardin Valimiz Sayın Mahmut Demirtaş'ın konuşması.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, yapmış olduğumuz hayr-ı hasenatı kabul eyle ya Rabbi. Ramazan-ı Şerif ayı hürmetine devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Mukaddesat için, vatan için, bayrak için, namus için fedai can eylemiş aziz şehitlerimiz başta olmak üzere ilçemizin gururu, aziz şehidimiz Mazlum Gözenoğlu kardeşimize engin rahmetinle muamele eyle.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Eşi. Cumhurbaşkanı ile
Bizim
Başkanı yardımcısı.
Çok teşekkür ederim.